Evrime ihtiyaç duymadan direkt bu şekilde ve mükemmel bir halde yaratılmış olsaydık kuyruk sokumu kemiğimiz olmazdı mesela.
Mükemmel yaratım varsayımında neden kuyruk sokumu kemiği olmamalı mantıksal bir düzleme oturtamadım açıkçası. Hani bu kemik gereksiz ve işlevsiz değil ki olmaması daha mükemmele yakın olmamıza sebep olsun. Bu kemik işlevseldir, önemlidir ve sistemi tamamlar. Bakın, pelvik taban kaslarıyla kalça ve anüs çevresindeki kaslar bu kemiğe tutunuyor. Otururken vücut ağırlığı iskium yani oturma kemikleri ve kuyruk sokumu kemiği arasında dağılıyor. Uyluğun arka kısmına, alt bacağın büyük bir kısmına, ayağın tamamına ve pelvisin bir kısmına motor ve duyusal sinirler sağlayan sakral sinir pleksusunun uç kısımları da burada bitiyor. Peki kuyruk sokumu kemiği olmasa ne olur? Otururken denge bozulur, oturma ağrısı ve doku basıncı artar. Kas ve sinir bağlantıları zayıfladığı için kronik ağrı riski oluşabilir. Pelvik taban kasları zayıflar. Bunun sonucunda dışkılama, idrar ve doğum fonksiyonları etkilenebilir. Yani bu kemik olmasa tuvalet ihtiyacınızı bile tam anlamıyla gideremezsiniz.
Yahut balinaların arka ayak kemikleri bulunmazdı, değil mi? Onlar niye var? Çünkü eskiden ayakları varmış. Eskiden karadalarmış. Şu anda karada yaşamıyorlar. Milyonlarca yıldır yüzmekten onlar körelmiş.
Balinaların bacakları konusunda artık gerçeği saklamanın hiçbir anlamı yok. Kanıtları buraya bırakıyorum. Lütfen inceleyin.
Bizim omurgamız mesela dört ayaklıdan evrimleşmiş. Bu çok belli. Yamukluğundan zaten anlaşılabiliyor. Bu yüzden de dimdik durduğunda bir süre sonra belin ağrıyor, değil mi? Bu zaten senin dört ayaklıdan iki ayaklıya geçtiğinin bir ispatıdır. Birkaç milyon yıl sonra muhtemelen dik durmaktan artık omurgamız daha dik olacak ve ağrımayacak. Böyle problemler yaşamayacağız.
Darwinist evrimcilerin bilimi katledişine başka bir örnek daha. Omurga kavislerine yamukluk diyerek kusurlaştırma yapıyor ve bunun dört ayaklıdan evrimleşerek iki ayaklıya geçişimizin ispatı sayıyor. Eğer ki omurga S şeklinde bir kavise sahip olmasaydı omurga yaylanma özelliğini yitirirdi. Yürüyüş ve koşuda darbeler doğrudan disk ve beyin tabanına iletilirdi. Omurgada yük dağılımı dengelenmez, fıtık riski artardı. Kaslar dengesiz yükü taşımak için sürekli kasılı kalırdı ve kronik bel boyun ağrıları olurdu. S eğrisi vücudun ağırlık merkezini pelvis üzerinde tutar. Düz omurgada ağırlık öne kayar. Bu yüzden sürekli kas kompansasyonu gerekirdi. Omurilik ve sinir kökleri üzerindeki doğal boşluklar azalırdı. Özellikle boyun bölgesinde sinir sıkışması riski yükselirdi. Tıpta flat back sendrom yani düz sırt sendromu diye bir durum vardır. Dahi Diamond'ın bundan da haberi yok sanırım. Müjde verir gibi düz omurgayı anlatıyor. Bu sendroma sahip olan kişiler ayakta durmakta zorlanırlar. Yürürken öne eğilme eğilimi oluşur. Sırt ve bel ağrıları kroniktir. Yani düz omurga senin sandığın gibi daha ağrısız değil, tam tersi daha ağrılı bir belin göstergesidir.